Evet, TYT 2020 sorularına bakalım. Birinci soruda bir kimyasal madde şişesi üzerinde sadece yandaki sağlık ve güvenlik amaçlı temel uyarı işaretleri bulunmaktadır. Bu kimyasal madde ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Şu uyarı işareti yanıcı olduğunu ifade edecek. Şu uyarı işareti de çevreye zararlı olduğunu ifade edecek. Buna bağlı olarak cevabı bulacağız. Yakıcı ve toksiktir değil. Yakıcı değil, yanıcı olacak. Toksik de değil. Yakıcı ve çevreye zararlıdır. Çevreye zararlı doğru ama yakıcı değil. Yanıcı ve çevreye zararlıdır. Doğru oluyor. İkinci soruya bakalım. Çekirdek için mavi, elektronlar için turuncu renk kullanılarak bir elementin nötr atomunun katman elektron dağılımı aşağıda modellenmiştir. Bu elementle ilgili aşağıda ifadelerden hangisi doğrudur demiş. Şimdi birinci katmanda kaç elektron var ona bakalım. Birinci katmanda 2 elektronun olduğunu, ikinci katmanda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 elektronun olduğunu ve üçüncü katmanda da gördüğünüz üzere 2 elektronun olduğunu görüyorum. Yani toplam bu X elementi diyelim buna artık neyse 12 tane elektronu ve nötralde 12 protonu olduğunu söyleyebilirim. Atom numarası 14 olmaz, 12 olur. Yarı metal olarak sınıflanır mı? Bakalım. 2, 8, 2 dedik. 3. periyot 2A grubuydu. 2A grubuna biz ne diyorduk? Yarı metal değil, metal ismini veriyorduk. Metal olarak sınıflandırıyorduk. Bu da yanlış oldu. Periyodik sistemin 13. 3A grubunda yer alır demiş. Hayır, 2A grubunda yer alır. 2A grubu da ikinci grup olarak karşımıza çıkacak. 2A grubu veya ikinci grup. Periyodik sistemin ikinci periyodunda yer alır. Hayır, üçüncü periyodunda yer alır diyeceğiz. Bileşik oluştururken elektron verir demiş. Evet, bu doğru. Metaller bileşik oluştururken elektron verecekler. Üçüncü örneğe bakalım. Aşağıda verilen madde ve maddedeki kimyasal türler arası etkileşim sınıfı eşleştirmelerinden hangisi doğrudur demiş. CaF2. Burada biz bağ türlerini bilebilmemiz için ne yapmamız lazım? Oluşan reaksiyona giren atomların hangi sınıfta olduğunu bilmemiz lazım. Eğer metal artı ametal arasında bir bağ kuruluyorsa burada iyonik bağ olduğunu söyleyeceğiz. İyonik bağ olduğunu söyleyeceğiz. Eğer iki ametal atomu arasında bir bağdan söz ediyorsak burada da kovalent bağın oluştuğunu söyleyeceğiz. Şimdi CaF2'ye bakalım. Burada zaten atom numaralarını da vermiş. Kalsiyumu hemen periyodik tablodaki yerine bakalım. Metal veya ametal olarak sınıflandıralım. 2, 8, 2, 2A grubunda yer alıyor. O zaman kalsiyuma metal diyebilirim.
Flora bakalım. 9, 2, 7. Bu da 7A grubunda oluyor. Son katmanına bakıyorum. Ametal olacak. O zaman metalle ametal arasındaki bağ ne olarak karşımıza çıkıyor? İyonik olarak karşımıza çıkıyor. Cevabımız Adana oldu. Diğerlerine de bakalım. HF, hidrojen 1. 1 dedim. 1A grubu oldu. 1A grubu normalde metal ama hidrojen hariç. Hidrojen ametal olacak. Önemli bir istisna. Ametal ve ametal. Flor da ametal, hidrojen de ametal. O zaman iyonik bağ değil, burada kovalent bağdan söz edeceğiz. H2O, oksijene bakalım. Oksijen 8'dir. 2, 6 diyorum. 6A grubu olacak ve 6A grubundan dolayı da ametaldir diyorum oksijen için. O zaman burada da yine metalik bağdan değil, kovalent bağdan bahsedeceğim. Na metali aynı metal atomlarını bir arada tutan kuvvete metalik bağ ismini veriyorum. Aynı metal atomlarını bir arada tutan kuvvet metalik bağ olacak. Grafit ise karbon atomlarını bir arada tutan kuvvet olduğundan dolayı burada da kovalent bağdan söz etmem gerekiyor. Çünkü karbon ametal olacak. Karbonu da şöyle gösterelim. 2, 4 olarak elektron dizilimi olacak. Şurada verilmiş. Burada 4A grubunda olduğundan dolayı karbonda ametal sınıfı oluyor. Cevabımız Adana oldu. Dördüncü örneğe bakalım. Aşağıda tabloda 3 farklı sıvının viskozite değerleri verilmiş. İfadelerden hangileri doğrudur demiş. Viskozite ne demekti? Akmaya karşı direnç. Akmaya karşı direnç olarak karşımıza çıkacak. Yani şöyle aklınızda tutabilirsiniz. Akmama olayı, akmak istememe olayı viskozite olacak. Akışkanlığın tersi olacak viskozite. O zaman viskozitesi en yüksek olan etanol var burada. Akmaya karşı direnç gösteren, akışkanlığı en düşük olan etanol. Metanolün viskozitesi en düşük olduğundan dolayı en akışkan burada metanol oluyor. Akmaya karşı en fazla direnç gösteren etanoldür, doğru. Moleküller arası çekim kuvveti en güçlü olan metanoldür. Hemen şöyle söyleyelim. Moleküller arası çekim kuvveti. Moleküller arası çekim kuvveti ne kadar büyük olursa viskozite de o kadar büyük olacak. Doğru orantı olacak yani. Bunun nedeni ne? Çünkü moleküller birbirini çekerse doğal olarak birbirinden ayrılmak istemeyecekler ve akışkanlık özelliğini de azaltacaklar. Böylelikle çekim kuvvetiyle viskozite artacak diyeceğiz. O zaman moleküller arası çekim kuvveti en fazla burada kimde beklemem lazım? Viskozitesi büyük olanlarda. Metanolün ise en zayıf olmasını bekliyorum.
Onun için bu ifade yanlış oldu. Suyun sıcaklığı 15 dereceye düşürülürse viskozite değeri büyür. Bakın 25 derecede viskozite değerlerini söylemişler. Sıcaklık ile viskozite arasında ise ters orantı olacak. Sıcaklık artarsa akışkanlık kazanacak madde. Mesela tereyağını dolaptan çıkartınca ısıttığımız zaman eridiğini görürüz. Daha viskoz hale gelir. Bu da sıcaklıkla akışkanlığının arttığını gösterir. O zaman sıcaklık azalırsa da viskozitenin arttığını söyleyebiliriz. 25 dereceden 15 dereceye düşürsek viskozite değeri su için büyüyecek. Diğer sıvılar için de bunu söyleyebiliriz. Cevabımız 1 ve 3 oluyor. Ceyhan olacak. Beşinci soruya bakalım. 0 derecede 100 gram saf suda en fazla 34 gram sodyum klorür çözülmektedir. 0 derecede bileşenleri aşağıda verilen 3 farklı karışım hazırlanıyor. Bu karışımlardan bir ATM dış basınçla donmaya başlama sıcaklıkları arasındaki ilişki aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir diyor. Şimdi doymuş doymamışlık yorumuna bakalım biz ilk önce burada. X karışımı maksimum 34 gram NaCl çözüyordu. 20 gram çözmüş. O zaman birinci çözelti doymamış olacak. İkinci çözelti 34 gram çözdüğünden dolayı doymuş olacak. Z karışımı ise 100 gramda 40 gram eklenmiş ama 34 gramını çözecek. 6 gramı da çökecek. Yani yine doymuş bir çözelti olacak. Bizim için çözelti katıdan hariç olan, çözünmüş olan kısım bizim için önemli oluyor. Onun için 34 gram aynı Y karışımındaki gibi çözünüyor. 100 gram suyun içinde. 6 gram da fazla olduğundan dolayı dibe çöküyor. Yani Y ve Z doymuş oluyor. Maksimum çözebileceği tuzu çözmüş oluyorlar. X ise doymamış olarak karşımıza çıkıyor. O zaman donma noktaları nasıl olacak? Çözeltide doymuş oranı ne kadar fazlaysa, yani ne kadar fazla, şöyle söyleyelim hatta doymuşluk demeyelim de çözünen madde miktarı değil. Çözünen madde miktarı ne kadar fazla olursa donma noktası da o kadar düşük olacak diyeceğiz. Şimdi Y ve Z zaten çözebileceği maksimum katıyı çözdüğünden dolayı bunların donma noktaları aynı olacak. Y eşittir Z diyoruz. Ama X'ten daha fazla çözdüklerinden dolayı donma noktaları daha düşük olacak diyeceğiz. Onun için küçüktür X eşitliğini yazıyoruz. Donma sıcaklıkları Tx büyüktür, Ty eşittir Tz şeklinde olacak.
Altıncı soruya bakalım. 1 mol H2SO4 içeren sulu çözelti ile 2 mol CO içeren sulu çözelti karıştırılarak tepkime gerçekleştiriliyor. Bu tepkime ile ilgili aşağıda ifadelerden hangisi doğrudur demiş. Şimdi sülfürik asitle kim tepkimeye girecek? Potasyum hidroksit tepkimeye girecek. Çünkü sülfürik asit asit adı üstünde, KOH'da baz olacak. Bu tepkime nasıl meydana gelecek? H2SO4 artı KOH tepkimeye girdiği zaman hidrojen ve OH'a bakarak denkleştirme yapacağım. İki tane hidrojen, bir tane OH var. Reaksiyon sonucunda su oluşacağından dolayı bu nötrleşme tepkimesi olacak. Reaksiyona giren hidrojen ve OH sayılarının eşit olması lazım. Burada iki tane hidrojen var. Burada da iki tane OH olması gerekiyor. Onun için şuraya 2 yazıyorum. Ve iki molekülde burada su oluşacağını söylüyorum. O zaman 1 mol sülfürik asit ve 2 mol KOH tepkimeye artansız olarak girer diyeceğim. Çünkü 1'e 2 girdiklerinden dolayı elimde 1 mole 2 mol varsa ikisi de tamamen tükenecek. Hiç ortamda madde artmayacak. Hepsi tuz ve suya dönüşecek. 1 mol harcanacak, 2 mol harcanacak diyelim. Ve 2 mol su oluşacak. Tuzu da yazalım burada. OH ve H'ı kapatırsak K2SO4 tuzunun oluştuğunu söyleyebilirim. Burada da ne oluşmuş oldu? 1 mol tuz oluşmuş oldu. Artı diyorum, artı diyorum. Başlangıçta bu var. Reaksiyon sonucunda da böyle bir durum söz konusu oluyor. Nötralleşme tepkimesi olacak, doğru. Tepkime sonucunda hidrojen gazı açığa çıkmaz. Su ve tuz oluşur. Tepkime sonucunda 1 mol su oluşmaz. 2 mol su oluşur. 1 mol CO tepkimeye girmeden kalmaz. Hepsi tükenir. Tepkime sonucunda 2 mol K2SO4 oluşur. Hayır, 1 mol K2SO4 oluşur diyeceğiz. Cevabımız Adana oluyor. Yedinci soruya bakacak olursak laboratuvarda içerisinde derişik hidroklorik asit ve derişik nitrik asit çözeltileri oldukları bilinen ancak üzerinde etiketleri olmayan iki şişe bulunmaktadır. Bu şişeleri içerdikleri asitler açısından doğru şekilde etiketlemek için aşağıdakilerden hangisinin yapılması uygundur demiş. Hem hidroklorik asit var hem de derişik nitrik asit var. Diyor ki çinko metali üzerindeki etkilerini incelemek. Şimdi çinko metali amfoter bir metal olduğundan dolayı tüm asitlerle ve kuvvetli bazlarla tepkime verecek. İkisiyle de tepkime verdiğinden dolayı siz hangisini ayırt etme şansınız yok asitleri. Çinko ikisiyle de tepkime verdiğinden dolayı. O zaman bu benim işime yaramayacak.
Kireç taşı üzerindeki etkilerini incelemek. Kireç taşı kalsiyum karbonattır ve baz özelliktedir. Baz olduğundan dolayı iki asitle de tepkime verecek. Burada da bir ayırt etme şansınız olmuyor. Bakır metali üzerindeki etkileşimi. Bakır yarı soy metaldir ve HCl gibi oksijensiz asitlerle tepkimeye girmez. HNO3 ve sülfürik asit gibi kuvvetli asitlerle tepkimeye giriyor. Oksijenli asitlerle. O zaman burada işte biriyle tepkime verip diğeriyle tepkime vermediğini görerek ne yapabiliyorum? Ayırt edebiliyorum. Çözeltilerin pH değerlerini belirlemek. Çözeltilerin pH değerleri aynı olabilir. Çözeltilerin derişimleri farklı olabilir. Onun için buradan da belirleyemiyorum. Sodyum hidroksit üzerindeki etkilerini incelemek. Sodyum hidroksit de NaOH da bir bazdır. Baz olduğundan dolayı her iki asitlere tepkime vereceğinden dolayı burada da bir ayırt etme şansım olmuyor. Bununla da yapamıyorum. Cevabım Ceyhan olacak değil.